Bu gerçekten yani sektöre aslında vurulan bir darbe. Şimdi kendimizi bir yatırımcı yerine koyalım. Mesela bugün benim görüştüğüm ve biraz da geç kalmamı sağlayan yatırımcı. Adam gitmiş yirmi megawattlık bir trafo tüketim noktası belirlemiş. Çok güzel. kırk megawatt araziye GES kurmak istiyor. Böyle bir yasal hakkı var.
Evet.
Panelini almış, arazi sahibine parasını vermiş, invertörünü almış, bankayla leasingi imzalamış, her şeyi kuralına göre yapmış. Cebinden otuz iki milyon dolar para gidecek. Şimdi E P D K tuttu dedi ki iki bin on dokuzdan sonra kurulan tesisler eğer ki hatta elektrik verirse, daha ilk anlattığım beş bir Ç maddesi gibi, ben bunun parasını vermiyorum. Hayda. Şimdi e, bu adam ne yapacak? otuz iki milyon dolarlık yatırımı aylık otuz bin T L para kazanmak için mi yaptı? Şimdi bu inanılmaz aslında bir muamma. Yani o yüzden şu an genel hatlarıyla bizim bir çatı GES süresini anlayacağız ama bu yönetmelik şu an değişebilir de kalabilir de, şu an inanılmaz tam bir en sisli olduğu zamanlardan bir tanesi.
Evet.
Ama en garanti taraf nedir? Eğer sizin bir yerde bir tüketiminiz varsa çatınıza rahatlıkla GES kurabilirsiniz. Aylık faturanıza bakarsınız. Ya daha doğrusu görüşmeye gittiğiniz yatırımcılarla veya kendi kurumunuzda bu işin aslında finansal olarak matematiği üç aşağı beş yukarı belli. Eğer ki bir yer yılda örnek veriyorum iki yüz bin T L bir elektrik faturası ödüyorsa GES yatırımı yaklaşık olarak sekiz yüz bin T L falan civarında. Çünkü şu an güncel maliyetler göz önünde bulundurulduğunda, e, bankaların verdiği kredi faizi oranı göz önünde bulunduğunda yaklaşık amortisman süresi dört sene falan civarında oluyor.
Evet.
Ee, yine konumuza gelirsek, şimdi çağrı mektubu başvurmamız için bu sağ taraftaki gördüğünüz belgeler lazım. Vekaletname. Şimdi vekaletname ne için lazım? Siz gideceksiniz dağıtım şirketine, O S B'ye, işte bir aboneliklerle alakalı bir iş takibi yapacaksınız. O yüzden yatırımcı firmanın size bir vekaletname vermesi gerekiyor. Bu vekaletname ile TEDAŞ tarafındaki elektrik projeleri ve üniversite tarafındaki statik projelerin takibi için de bu gerekli. Yatırımcıya ait imza sürgüleri ve ticari belgeler. Yani işte ticaret sicili gazetesidir, vergi levhasıdır. Ee, son üç son aya elektrik faturası. Çünkü buradaki dağıtım şirketinin görmek istediği şey, evet biz buraya bir GES izni vereceğiz ama bu abonenin tekil kod numarasını, yani her bir abonenin bir numarası var. Hani sizin de böyle sürekli elektrik faturanızı öderken zaten kullandığınız abonelik numarası. Orada hem işte yıllık elektrik tüketim miktarı yazar, sözleşme ücreti, her şey yazar.
Hı.
GES avan tek hat ve teknik değerlendirme formu. Şimdi avan demek aslında bir şeyin taslak gibi düşünebilirsiniz. Yani buradaki evet, siz bir GES bağlayacaksınız ama bu GES'i fabrikanın içindeki üçüncü kattaki panoyu mu bağlayacaksınız, birinci kattakini mi bağlayacaksınız, dışarıdaki mi bağlantı yapacaksınız. Kabaca aslında neyi tasarladığınızı bir görmek ister dağıtım şirketi. Teknik değerlendirme formu bu standart bir formdur. Ben bu toplantı sonrasında paylaşacağım. İşte kaç tane panel var, kaç tane invertör var, hangi ada hangi parselde yer alıyor, onun içerisinde bilgilen detay. Tapu ve yapı ruhsatımız gerekli. Mevcut binanın onaylı elektrik projesi gerekli. Çünkü orada bir elektrik tüketiminin açık olması gerekiyor. Şantiye aboneliği mesela kabul edilmiyor. Ve işte zurnanın zırt dediğimiz maddesi, faaliyet yasağına ilişkin beyan. Şimdi Daha Eyüp Bey'in de söylediği gibi iki bin on dokuzdan sonraki tüketimleri fazla şebekeye verdiğin elektriği ben parasını ödemiyorum dediği maddeyi bu beyana dayan edecek. Çünkü beyan çok açık bir şekilde her tarafa çekebilir bir şekilde sizden bir beyan istiyor aslında. Biraz aslında bu konularda E P D K ve dağıtım şirketi biraz tefeci gibi düşünebilirsiniz. Yani o yüzden e, yatırımcıları ben bazı noktalarda e, suçlayamıyorum. Hem yatırım yapılması alakalı çok ciddi teşvikler veriyor hem de bu kadar belirsizliğin ortamının içerisinde bir yatırım yapılması bekleniyor. Aplikasyon krokisi dediğimizde işte santralin yer aldığı köşe noktalarının harita mühendisi tarafından işaretlenmiş koordinatlı olan bir tane krokimiz. İşte bunları hazırladık. Ne yapacağız? Ayın otuzundan önce başvurmamız gerekiyor. Tüm dağıtım şirketleri ayın otuzundan önce başvuruyu alır. Bir sonraki ayın on beşinde komisyon toplanır. Komisyon kimden oluşur? T İ H, dağıtım şirketi ve TEDAŞ'tan olmak üzere üç tane üyeden oluşur. Bunların baktığı şey nedir? Bu uygun forma göre evet, tüm belgeler yerinde mi? Yerinde, tamam. T İ H'a sorarlar, senin trafonda kapasite var mı? T İ H buna göre olumlu ya da olumsuz bir şekilde görüş verir. Bu komisyon toparlanıp eğer ki bir eksiğiniz yoksa der ki bu proje çağrı mektubu almaya hak kazandı diye size tekrardan geri dönüş yapar. Şimdi bunun bir timeline'ına mesela baktığımızda İlk biz çatı GES başvurumuzu diyelim ki en kötü durum senaryosuna göre baktık. otuz gün içerisinde gerekli belgelerin hazırlanmasıyla alakalı zamanımızı geçirdik. Komisyon toplandı etti vesaire, onunla alakalı bir on gün daha vaktimiz gittiğini düşünelim. Ben aslında kırkıncı günün sonunda çağrı mektubu elime alıyorum. Çağrı mektubuyla bana projemi nasıl çizeceğim, nereye nasıl bağlantı yapacağımla alakalı bilgi veriyor. Bu bilgileri ben alarak projemin yerleşim planını ve tek aşamasını çizerek TEDAŞ'a ya da dağıtım şirketine onayı sunuyorum. Bu da yaklaşık otuz ile altmış gün arasında sürüyor. Ama sizin doksan güne kadar vaktiniz var. Yine doksan gün hepsini kullandığını düşünelim. Projeyi hemen onaylattıktan sonra proje onay yazımla beraber dağıtım şirketine ben diyorum ki bak sen bana çağrı mektubunu verdin. İstediğin şekilde ben projelendirmemi yaptım. Onayımı da aldım. Artık ben bağlantı anlaşması seninle imzalamak istiyorum. O da yaklaşık on beş gün civarı sürüyor. Yani kaç yaptı? kırk, yüz otuz, yüz kırk beş günde ben tüm resmi süreçlerimi bitirmiş, projemi kuruluma başlamaya hazır hale getirebiliyorum. Bağlantı anlaşmasını imzalandıktan sonra eğer ki ölçüm noktası alçak gelirimse bir sene, orta gelirimse iki sene hakkım var. Yani iki sene içerisinde ben bu projenin tüm imalatını, tedariğini, her şeyini gerçekleştirip kabulünü yapıp TEDAŞ'a tekrardan sunmam gerekiyor. Şimdi bu süreç içerisinde en çok yaşanılan sıkıntılardan biri imar. Yani GES kurulacak olan yerin kesinlikle imar olması gerekiyor. Eğer imar yoksa imkanı yok, o GES'i kuramazsınız. Bunu da kim verir? Oranın mülki amiri verir. O S B ya da belediye. Bu bir tane dilekçeyle verilecek olan bir yazı aslında. Ama oradaki belediye neye bakar? Ya buranın mevcut yapısının bir statiği var mı? Bu çatı burayı taşıyacak mı? Panellerin yerleşimi düzgün mü? Aslında size bir kabul süreci gibi bir aslında gayri resmi süreçten geçirir. Bu yazıyı aldıktan sonra sizin aslında çağrı mektup tarafında aklınıza takılan herhangi bir yer hemen hemen zaten kalmamış oluyor. Şimdi ben burada kamu için bunu bu sunumu hazırlamıştım. Ama bunu özel sektör için de düşünebiliriz. Yani bu ihale dosyası yerine müşavir olarak dosya gibi düşünebilirsiniz. Yani e, sizin burada kurulum tarafında değil de denetim tarafında mesela olduğunuzu düşünelim.
Ya burada bir işin kesinlikle bir zaten teknik şartnamesi olması gerekiyor. Ben şimdi paneli evet alacağım ama yani nasıl arabanın farklı farklı e, kullanım yerleri varsa işte bir traktörün kullanım yeri farklı, işte Porsche'un kullanım yeri farklı. Aslında buradaki panellerin özüne baktığımızda her panel her yerde kullanılabilir gibi bir durum söz konusu değil. Burada bir aslında teknik şartname ile alakalı bir müşavirlik olarak biz bir hizmet veriyoruz. Buradaki e, şartnamede hangi standartlara göre bu panelin üretilmesi gerek? Örnek veriyorum, panel üretildikten sonra flash test ve lisans dediğimiz testlerin hangi aşamada nelerde yapılmasıyla alakalı bir <clears throat> denetim ve yapmamız gerekiyor. Bu ister yüklenici olalım, ister yatırımcı, ister denetimci. Yani kesinlikle panelin teknik detaylarına inanılmaz bir şekilde hakim olmamız gerekiyor.